Yine bir masraf faturası Tutkun Petrol Ürünleri tarafından bize düzenlenmiş. Ayın onunda yine peşin benzin faturası, akaryakıt faturası beş bin artı K D V beş bin dokuz yüz lira. Kapalı peşin fatura, yeni fatura, gider faturası, tarih on on iki iki bin yirmi bir, cari kart üç yüz otuz altılar arasında bakıyorum. Tutkun Petrol yok. üç yüz otuz altı nokta sıfır altı. Enter. Evet. Tutkun Petrol Ürünleri Ticaret Limited Şirketi. Bağlantılara geldim. Satıcı. üç yüz otuz altı idi bunun muhasebe kodu. Yalnız alt hesap açmam lazım. Tutkun Petrol bunlar arasında yok. üç yüz otuz altıya sıfır altı boşluk. sıfır altı dedim. F iki kayıt. Önce muhasebeye alt hesap açtım. Sonra cari hesap kartımı tamamladım. Şimdi gelelim buraya. Bu firmadan biz ne aldık? Benzin aldık. Dolayısıyla bu hizmet. yedi yüz yetmişe üçü kullanmışım en son. E, akaryakıt giderleri için yedi yüz yetmişe dördü açacağım. Nokta dört dedim. Enter. Akaryakıt giderleri. K D V oranı yüzde on sekiz. Hesap kodu yedi yüz yetmiş. yedi yüz yetmişin altında akaryakıt giderleri yedi yüz yetmişe üç sıfır dört. Onu seçtim. F iki kayıt dedim. Ve akaryakıt giderlerini takip etmek için ona ait bir hizmet kartını tamamlamış oldum. Fatura toplamı beş bin liraydı. Buraya fiyata beş bin lira yazıyorum. beş bin çarpı bir, beş bin artı K D V beş bin dokuz yüz. Kapalı faturaydı bu. Bedeli peşin ödenmiş. Onu da işaretledim ve şimdi faturamı kaydediyorum. Bilgileri doldurdum. Kapalı faturayı seçtiğim için ödemeyi yapacağım kasayı istiyor benden. Zaten merkez kasadan ödeme yapıyoruz. Tek kasamız var. Sonra kasadan parayı düştü. Şimdi muhasebeye yansıyıp yansımayacağını soruyor bize. Evet dedim. Kaydettim. Şimdi oluşan muhasebe fişini masa üstüne atmak istiyorum. on üçe bir. on üçüncü işlem birinci adıma ait muhasebe fişi.